Sayın ilçe başkanlarım, sivil toplum kuruluşun başkanları, değerli Ereğli halkı hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok anlamlı günde bir beraberiz. Öncelikle Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün, rahmetli babamın ve şu anda aktif olarak öğretmenlik görevi yapan tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Karadeniz Ereğli Ticaret ve Sanayi Odası olarak Ereğli'nin ticari ve sanayi gelişiminin yanı sıra sahip olduğu tarihi ve kültürel zenginliklerin, eşsiz coğrafi ve doğal güzelliklerin tanıtım bağlamında sürdürdüğümüz destekler devam ediyor. Oda olarak Ereğli'nin milli mücadele sürecindeki en önemli imzası Gazi Alemdar gemisinin tanıtımı için yürütülen çalışmaları hızlandıracak bir projeyi destekliyoruz. Bildiğiniz üzere Karadeniz Bölge Komutanlığı'nın, Karadeniz Ereğli Belediyesi'nin girişimleri ve ilçede kurulu tersanelerin destekleriyle müze gemi olarak inşa edilen Gazi Alemdar gemisi ilçenin turizmde cazibe ve gözdesi haline gelmiştir. Gazi Alemdar gemisinin ve Karadeniz Ereğli'nin İstiklal Madalyası'yla onurlandırılması için 2020 yılında Zonguldak milletvekillerimiz meclise bir kanun teklifi sundular. Karadeniz Ereğli Ticaret ve Sanayi Odası olarak İstiklal Madalyası, Alemdar'ın İstiklal Madalyası ile onurlandırılması, Karadeniz Ereğli tarihine, ilçemizde yaşayan insanların milli birlik ve beraberliğine verdikleri önemi ve tarihin her döneminde gösterdikleri vatanperverlik örneğinin ödüllendirilmesi anlamı taşıyor. Bu projeyi çok destekliyoruz. Biliyoruz ki bu girişimin gündem oluşturması, Türkiye Büyük Millet Meclisimizin yoğun çalışmaları arasında yer alan pek çok konunun içerisinde ön plana çıkabilmesi için ilçe olarak sahip çıkmamıza ilişkili. O yüzden bugün tüm Ereğli'de yaşayan insanlar ve sivil toplum kuruluşu ve siyasi parti ilçe başkanlarımızla beraber bir aradayız. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki 600 milletvekilimize, Cumhurbaşkanımıza, siyasi parti başkanlarımıza bir mektupla bu konuyu açıklayıcı ve aydınlatıcı bir metin gönderiyoruz. Umarım amacımıza ulaşabiliriz. Tabii bu projenin ortaya çıkmasında en büyük pay üyemiz olan gazeteci, çizer ve yazar Sayın Kurtuluş Ayyıldız. Kurtuluş, seni de şöyle alabilir miyiz? Kurtuluş Bey'in hazırlamış olduğu Gazi Alemdar Kutsal İsyan kitabının akabinde Postane PTT Filateli servisiyle beraber ortak hazırlanan, burada zarfı göstermemiz mümkün.
Gel.
Şu şekilde Türkiye'de aynı anda satışa çıkan ve Türkiye'deki tüm postanelerdeki ve dünyadaki tüm postanelerde olan bu zarfla birlikte içeriğini bizlerin oluşturduğu Ereğli'nin tarihi ve kültürel mirasına sahip çıkacağımız Gazi Alemdar gemisine İstiklal Madalyası verilmesiyle ilgili çalışmayı burada hep beraber, bu heyecanı hep beraber yaşıyoruz. Bu olayın gerçekleşmesinde katkıları olan Sayın Kurtuluş Ayyıldız'a, zarfın basılmasında emeği ve yardımları olan Sayın Cumhurbaşkanımızın Başdanışmanı Saadet Oruç'a da teşekkürlerimizi ifade edelim.
Başkanımızınki Saffet Başkan'dan da şey aldım. Tabii alabilirsin.
Onunla da resimler olabilir. Şurada içine girip onlar birbirlerine gidecekler.
Zarf.
Aynen.